İyiyiz vallahi, siz nasılsınız? Sağ olun.
Teşekkürler. Yaz geliyor artık, yoğun bir maraton sizler için de başlıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi şimdi konser maratonları başladı, festivaller hem Türkiye'de hem yurt dışında. Ee, bu yazda tam gaz en az bir altmış yetmiş konserle bitireceğiz diye bir görünüyor, bakalım.
Birçok sanatçıya şarkı veriyorsunuz, seslendiriyor sizin şarkılarınızı. Nasıl geçiyor o tarafı?
Vallahi bizim için çok keyifli geçiyor ama bir yandan da tabii stresli çünkü hep beraber çalıştığımız sanatçılar büyük isimler olduğu için tabii o süreci yönetmek de birazcık zor oluyor ama hep bizim için çok keyifli oluyor. Şimdi e, e, biliyorsunuz işte bugüne kadar Zeynep Bastık oldu, Çakal, Lvbel C beş, işte Rain Man, Oğuzhan Koç, Kenan Doğulu, çok güzel işbirlikleri oldu. Şimdi bunlarla devam ediyoruz. Sürpriz isimler var. Kimler var hatta sence?
Evet.
<laughs>
Şöyle biz şimdi bu yaz da inşallah bir e, Lvbel C beş Baba R M Arman yapacağız gibi. E, Burak'la çalışıyoruz. Şarkı hemen hemen bitti, bitecek artık. E, inşallah yaza damgası vuracağına inandığımız, bizim zaten yaparken çok eğlendiğimiz bir proje var. E, onun dışında da şimdi Kenan Doğulu'yla birlikte güzel bir sahne planımız var. E, belki e, şimdi işin sürprizini de bozmayayım aslında ama e, bizi yine heyecanlandıran böyle bir birliktelik olacak. Bakalım, yani her zaman üçüncü bir kişi konusunda biz şanslı olduk Arman'la beraber. Herkes böyle en iyi şarkısını bizde yaptı gibi bir durum var. Dolayısıyla inşallah nazar değmeden böyle devam. Keyifliyiz yani.
Peki şeyi sormak istiyorum. Hani genç kuşak e, sanatçıları anlıyorum. Tarz olarak aynı ama böyle kalıplaşmış ve yıllarını vermiş sanatçılarla böyle bu tarz teklifler geldi işte Kenan Doğulu gibi, Ebru Yaşar gibi.
Evet. Evet.
Bunlara müzik yapmak, bunların şarkılarını e, düzenlemek sizin için zor oluyor mu? Onlar da bir nevi o kuşağı yakalamak istiyor sizin sayenizde aslında ama.
Ya bir kere evet, evet, o kesinlikle win-win bir durum oluyor ama tabii ki yani atıyorum Kenan Doğulu'yla beraber çalışmak. Kenan Doğulu'nun biz zaten iki bin yedi yılında yazmış olduğu bir şarkıyı hayata geçirmiştik. Ve hani onunla çalışmak, onun, e, tecrübelerinden, onun böyle her damlasından faydalanabiliyor olmak bir kere çok büyük bir şans oluyor bizim için. Dolayısıyla hani bir yandan da hani projeyi yapıp onun heyecanının yanında bir yandan da insan kendiyle gurur duyarak gerçekleştirdiği falan bir şey oluyor. E, dolayısıyla hani az önce de söylediğim gibi biz üçüncü kişiler konusunda her zaman çok şanslı hissettik kendimizi. İnşallah bundan sonra da böyle olmaya devam eder.
Bir de şey de görüyorlar bize mesela, diyorsunuz ya mesela o iki nesil arasında bir köprü görevi de görüyoruz.
Evet.
Bu dolayısıyla bizim için çok güzel bir şey oluyor. Hem o hani bildiğimiz o klasikleşmiş o, e, efsane sanatçıları yeni nesille birleştirebilmek, aynı zamanda o yeni nesili de o tarafa doğru birleştirebilecek. Tam çünkü o yaşlardayız bize, tam o aradayız yani. O köprü görevini de görmemiz bizim için çok böyle güzel sonuçlar doğuruyor her zaman.
Bu arada yurt dışında da bazı projeler varmış. Dünya ünlü D J bir parçasını herhalde vermiş size.
Evet, Tiesto.
E, Ties-, Tiesto zaten bizim çocukluğumuzdan beri çok, yani D J denince akla ilk gelen adam Tiesto oluyor.
Evet.
Tiesto da bizi artık on yıldır böyle hani şarkılarımızı her zaman destekledi. Radyo şovlarında, konserlerinde vesaire. En sonunda dedi ki benim bir tane şarkım var. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Buna sizin de bir remix yapmanızı istiyorum dedi. Biz de yaptık. Çok da beğendi. Şimdi bundan sonra da işbirliğimiz devam edecek inşallah Tiesto'yla.
Şarkılar nasıl çıkıyor? Yani sanatçılar gelip siz sanatçıya göre mi bir şarkıyı...
Ya hepsinin hikayesi başka oluyor. Ee, atıyorum mesela bizim gittiğimiz, e, Şöyle bir proje yapalım mı beraber dediğimiz de oluyor. E, sanatçıların önceden yazdığı besteleri bizim hayata geçirdiğimiz de oluyor. Aslında bütün şarkılar kendi içinde kendi hikayesi olmuş oluyor. Yani mesela e, Oğuzhan Koç'la yaptığımız birliktelikte Yoksa Yasak şarkısında e, Oğuzhan Koç'un gitar üzerine söylemiş olduğu sözlerin üzerine başlattık projeyi. Ama e, bizim yayınladığımız işte mesela Buray'la yaptığımız Senin Yüzünden şarkısı tamamen bizim önce altyapısını yapıp üzerine sözleri. Yani aslında hepsinin macerası kendine özel yani.
Ama şöyle bir şey oluyor. Bizim için şey çok güzel oluyor. Mesela o de evreni yaratıyoruz ve karşıdaki sanatçıyla onu paylaşıyoruz.
Evet.
Mesela diyoruz ki biz seninle şöyle bir şey yapmak istiyoruz. Var mısın? Varım dediği zaman o zaman hani öyle bir proje başlatmak bizim için çok daha keyifli oluyor.
Yurt dışında da işler devam ediyor sizin için. Oradaki geri dönüşler nasıl?
Şöyle e, aslında ben sen başlarsın ben baş.
Sen
Şöyle biz şimdi Türkiye'de yapmış olduğumuz e, stratejinin aynısını şimdi yavaş yavaş yurt dışına da yapmaya başladık. Oranın e, chart topper'ları, oranın e, rapçileri, popçuları vesaire onları bir araya getirip onların aslında yapmaya cesaret edemedikleri tabiri caizse şeyleri hani Arem Arman parantezinde yapabilmelerini aslında özgür kılmayı düşünüyoruz. E, bayağı da iyi gidiyor şu anda. E,
Fransa ve Almanya'da özellikle şimdi çalışmalar başladı. Fransa ve Almanya'nın böyle şey e, tanınmış rapçileri ve popçularıyla. Bakalım şu an bizi heyecanlandıran kısım birazcık da o oluyor yani.
evet. Evet.
Bir yandan da herhalde festivaller var. otuz bin kırk bin kişilik.
Ya bizim için festivaller şöyle, e, aslında hani biz kabinleri, kabinler bir tarafta, sahne bir tarafta olacaksa biz hani sahneyi biraz daha seven bir ikili olabiliriz.
Oralarda da sahne alıyorsunuz.
E, çünkü orada biraz daha böyle kendimiz olabildiğimiz, daha böyle işte D J masasının üstüne çıktığımız, işte karbonların, evet böyle aynen yani aynen böyle yardırdığımız durumlar olduğu için e, hem e, böyle kendimizi daha tatmin hissedebildiğimiz durumlar, hem e, evet yani böyle kırk bin kişi, elli bin kişiyle beraber o e, enerjiyi paylaşmak daha şey oluyor.
Yardırdığımız <laughs> enerji de karşıya daha iyi geçiriyoruz yani orada.
Ama tabii tam tersi, hani kabinlerin de bir samimiyeti oluyor. Bu sefer hani D J olarak orada bulunduğunuz zaman hani daha yakından insanların tepkilerini tecrübe edebilme imkanınız oluyor. E, ama bu ara tabii e, havaların da ısınmasıyla festival sezonu biraz daha aktif. Dolayısıyla biz de hakkını vermeye çalışıyoruz oralarda yani.
Süper. Hayırlısı olsun diyelim.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.